Hey yo, Hip Hop İzmir. Sikik M C'leriniz batakta dalga geçtiğiniz G Mike atar yapan çocuklar yatakta, unutmayın harmandalı ayakta.
G K atakta. Yatakta. Harmandalı ayakta.
Sana bir kelime veriyorum agacı, bana da para mara deme sakın ama bakın arada marada kaynama.
Para para değil misin?
Mike'da sapan yapanlar sabah bulmadan vur.
Vururlar.
Bana patlasın ablası Mike'da sınav deme, atlasın atlasın Mike'da sınav deme, ablası arkadan saplasın nedense boştasın apla hoplasın.
Arkasını al.
Kafana lazım kütoka, üstadınız toparlan bir ota. Size bulaşırsam o kadar büyütmeye gerek yok, basmışımdır dostum boka. Daha ölmeden seni diri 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 to toprağa gömen bir tayfa, burası sana göre değil oğlum. Hemen döneyim, sizden daha serttir eminim göbeğim. Bana yetişmen için onun besleyin artık ey rüzgar dostum ama esme artık, onun tayfası doğuştan salaktı. Vokalime benzemek için götünden ter aktı. Gene biri kanıma buluştur ama gene biri getirebilirim. Yine de denebilir burada flexin ardır hepiniz bay diye şeyin inşallah. Ölene kadar sperm kaybı.
Ya.
Face.
Berk Alpay sen fanla katıl salak. Öyle mal Hristiyan evinde yatır arar. Pergelle daire çizeriz çapın falan. Hesaplanırsa birinci belli yarışmaya katılmam al. Ortamda barınma lan. İyi çocuk inşaata topunu kaçırmasa. Kadın kuaförüne gidip de bakım yapan. Asımlara hatırlatarak apış aran ya. Tarz yaparak gel adam her kemiğini kırarım. Saçmalamazsan rhyme'lara bak sen ezilir sıfatın. Taklasın maske asmana kastan yeni bir kralım. Taklarsan kasman asker benim ip bırakıp deli gibi flow yapan yeni dişi krotalar seni sikip stop falan eserimiz pro yakar beni bilin kul ortama değil işin çık ortadan derin işin bro bana eritişi spor yapar.
Bir tek silah, bir tek bir al, bir testi kan, bir kesti bak. Yüksek kafayla dinle beyni düşsün irtifan. Bir ağzı al bu sözleri, bir tağda bak ve hazı al. Anlatmak isteyeni çöp konteyner gibi ağzı var. Gök ve bulut yan yana, dinle bunu titre. Ringimizde yerin yok lan, bura ağır siklet. Bağır Hikmet tabirimle benim rhyme'ı kavra. Zekan bir orospunun kalçasından kıvrak. Tribini kestim ve tipin aynı müezzin. Sert bakmaya çalışma oruk tipin hala küvezlik bir bebek gibi. Demek nedir büyüdüğünü kanıtla desem düşüncen. Bir şeyler çekip geleyim. Savaş tanrısıyım moruk battle'da yorulmam, istediğini kullan ama bulutlardan kovulma. Seni düşman olarak görmüyorum çünkü benim düşmanım bile karakterli olmak zorunda.
Tepelerden inmeyelim diye götünüze gökdelen dik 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 o hücre kin var mı bizde, bak bakayım hepsini, herkesi öldürdük saldırdık. Üzerine deli gibi mezemize salça olanlara, bir de rapi geri dönüşünü kutlayanlara sokarsam kanamalı ateşi olan dikene gibi yerden kalkamayacaklara ufak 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 el aleme salladığım parçalarını kırıntılarını tayfan toplar toplar aramıza girerse çift kale maçta atarız ama o da bizi sarmaz, saracağım size bir üçlü o da olacak lan kan ölüm vahşet veda el eskilerinde dolu önüne götünden kan almakla olmaz rap, biz rap yapıyoruz sen bilme. Son iki satırda Mahfer'i dinle.